Bugün Sivaslılara Sivasspor tekrar Süper Lig'e çıkabilir mi diye sorduk. İşte cevaplar.
Bence çıkabilir. Çünkü derin kadrosu var. Şu anda iyi bir kadro kurulduğunu düşünüyorum. Yeni teknik direktör, yeni heyecan. Kaptan Uğur var. Yani tecrübeli oyuncularımız var. Süper Lig oyuncularımız var. Karesiz. Ondan sonra yeni oyuncular da gerçekten iyi oynarlarsa, takımdan iyi uyum sağlarlarsa yani hiçbir engel yok yani Süper Lig'e çıkmaya Sivasspor'un. Başkanımız da iyi. Yani destek olmamız lazım. Ya o da gelir herhalde. Daha şu anda biraz temkinli mi acaba taraftar bilmiyorum şu anda. Ben kombinemi alacağım. Almayanlar da alsın bir an önce. Destek olmamız lazım şehrin takımına. Bence ölümüne sahip çıkıyorlar. Çünkü ben Kayseri deplasmanına gittim. Orada gerçekten galibiyeti çok güzel kutlandı. Galibiyet geçen yıl. Yani bayağı güzel bir şey var, atmosfer var aslında. Ama tabii büyütmek lazım bunu. Gençler, bence küçük çocukları daha çok teşvik etmek lazım. Gençleri 15-14 yaşındakileri stada götürmek gerekiyor. Sivasspor'u sevdirmek gerekiyor.
Çıkar inşallah, çıkar diye umut ediyoruz. Geçen sene takımın hayal kırıklığına uğrattı. Yani bu sene emin ol çok hüzünlüyüz. Yani içimizden gelmiyor. Çünkü geçen seneki takım düşeceği göz önündeydi. İkinci yarı hiç transfer yapılmaması takımı bile bile düşürdüler gibi yani geldi. Resmen takımı katletmiş oldular yani. Onun için şu an biraz yani ilgimiz ondan dolayı yoktur. Mecbur çıkacağız. Başka çaremiz yok yani.
Böyle laşka giderse çıkamaz. Sivasspor'a ilgi olsa onlara ilgi olurdu. Çok az. Gıcık gittiğim Sivasspor'un kaç altında olanlar birincilikte oynuyor. Sivasspor efendim liderliğe oynadığı halde hakkını yediler ve onunla da kalmadı. En son düşe düşe bu duruma düştü. Sivasspor gibi sağlam bir spor yoktur. Nasıl biliyor musun yoktur? Borcu yok, derdi yok, problemi, sıkıntısı yok, adamı hiç yok. Ya be adam, adam lazımsa al, oyuncu lazımsa al, hangi, nereye ne oyuncuysa al. Bugün Sivaslı olarak en az 1 milyon yurt dışında işçimiz var. 1 milyon. Mesela bir ilan verseler o 1 milyon buraya yüklenir parayla. Anladın mı? Ben de oradayım. Yurt dışındayım. Ama düştüğüne sevindim.
Liderliğe oynayan bir takım al ikinciliğe düş. Borcu var mı? Yok. Sıkıntı var mı? Yok. Sıkıntı ne? Oyuncu. Bas parayı al ya. Niye düşüyorsun ya? Sebep ne ya?
Teşekkür ederim abi.
Şimdi her şey teknik direktörümüz ve takımımıza bağlı. Son derece üstün bir performans, eğer taraftarın beklentisini karşılayacak performans gelmezse ligi ortalarda tamamlayacağımızı düşünüyorum. Taraftar kombine kartı. Bu şey mi? Biletini al. Ha. Aslında iyi olmuş. Yani benim düşüncem bu yönde. Passolig hem elden ele dolaşıyordu hem de daha çok böyle nasıl diyeyim onu? Herkes alamıyordu yani Passolig'i. Çünkü nasıl alacaklarını bilmiyorlardı. Hem taraftar bilgilenmiş oldu hem de böyle bir uygulamanın gelmesi çok güzel oldu. Takımına sahip çıkmıyor. Bunu yıllardır görüyoruz zaten. Ziraat Türkiye Kupası'ndan sonra 2023-24 sezonunda desteği bıraktık. Yani taraftar olarak. Takımımıza sahip çıkmayı tüm taraftarları stada çağırıyorum.
İnşallah çıkar. İyi bir kadro olursa, iyi bir yönetim olursa, yönetimi inşallah hayırlı olsun. İnşallah çıkar Sivasspor. Çıkması lazım bu vilayet, yazık ya bu vilayeti. Düşürdüler bu takımı, yazık oldu. İnşallah çıkar. Biz de dua ederiz ya Rabbi. Ben Lig TV var, ben orada sevdim abi. Lig TV var, şimdi Lig TV şey ettiğim zaman bundan sonra inşallah maçlarını şey ederiz Sivasspor'un. Şahane, memleketin de güzel işte. Sivasspor işte memleketin en birinci şey o, hani derler ya, Sivasspor iyi olmasını ister, şampiyon olsun keşke. Oldu mu hocam?
Ara şimdi iyi oynarlarsa çıkar, oynamazsa çıkmaz yani. Çıkmalar için biraz çalışmalar lazım. Yani normal eskiden o şeyler, eski oyuncular vardı, Yetebare miydi neydi? Onlar iyi oynuyorlardı. Onları gönderdiler, biraz Sivasspor düştü. Tamam mı? Şimdi bu normal değil benim anladığım, bildiğim kadarıyla. Yani biraz takıma biraz daha çeki düzen vermeleri lazım. Evet, eski antrenörü geri getirdiler ama bilmiyorum. Yani şimdi biraz daha iyi olması lazım Sivasspor'un. Yani eskiden çok iyi oynuyordu, çok hoşumuza gidiyordu ama bir antrenör değişikliği yaptılar, tuttular oyuncu şeyi, o Yetebare miydi oranın adı? Onu neyi gönderdiler, ondan sonra düzeni bozdular biraz Sivasspor. Onu bilmiyorum vallahi şimdi, onu onlara sormak lazım. Yalnız ben şey kartına karşıyım. Şu anda şimdi maça girecek ya. Neydi kartın adı?
Kombine kartı.
Ha tabii ki kombine kartı işte, tamam, o karta karşıyım yani. Senin anlayacağın biraz. Sen ki niye karşısındı? Ya şimdi öyle olmaması lazım. Şimdi adam var orada bir kart olunca yani bu adam yani bu adamın akıllı olduğunu mu biliyor millet? Yok.
Çünkü kart olsa abi, kart olmazsa bugün önüne gelen bir bilet alır gider, tamam mı? Bu sefer onun stadyum saha boş oluyor yani. Ben bu karta karşıyım yani vatandaş şahsen bir Sivasspor olarak, Sivas olarak yani daha doğrusu. Bu kartın kalkması lazım. Hani Avrupa gibi olması lazım. Ya çıkıyor tabii, çıkıyor çıkmıyor da şimdi bazen ufak tefek takımlara yenildiği zaman hani biliyor musun? Şey olarak yani taraftar olarak rahatsız oluyorlar daha doğrusu sizin anlayacağınız. Ne demek istediğimi anla yani. Hani bazı takımlarla yenilmemesi gerekiyor Sivasspor'u yani.
Ya büyük ihtimal çıkarız. Zaten uzun yıllar boyunca Süper Lig'de kaldık. Süper Lig'le alakalı köklü bir geçmişimiz var. Bir son 20 yıldır. Üstelik başarılı sıralardaydık genel olarak da ve bir iki defa düşüş saymazsak. Ama tekrar çıkarız bu sene diye düşünüyorum. Maalesef oturmuş bir spor kültürünün olmamasından kaynaklı. Yani Trabzon, Bursa, Eskişehir gibi o kültürde zamanla oturursa eğer tek stat dolmaya başlar diye düşünüyorum. Zamanla olacak işler yani bence bu biraz da. Ya bence destek var şehirde. Fakat malum ekonomik durumlar herkesin yeterli ölçüde olmayabiliyor. Bu yüzden bazen stat olmayabiliyor. Olumsuz hava koşulları, stadın biraz daha şehre uzak olması. Ama dediğim gibi bunlar zamanla spor kültürünün oturmasıyla Sivas'ta da gelişecek ve düzelecek durumlar olduğunu düşünüyorum. O destek daha da zamanla artar. Biraz başarıya da korelasyonlu bir durum yani. Zamanla oturur diye düşünüyorum.
Zor. Neden ilgi göstermiyor? Ben yurt dışında kalıyorum. Edindiğim bilgiye göre taraftarlar yönetimden şikayetçi. Tribünlerdeki ambiyanstan şikayetçi. Ben hatta 2-3-4 tane her sene kombine alıp gönderiyorum buraya destek olmak için. Yurt dışında bir Sivasspor sevdalısı olarak. Ama stadın böyle 3-4 bin kişiye dolması bizi üzüyor tabii ki. Bence çıkmıyor. Bence en büyük etken şehrin ve taraftarın destek olması lazım takımı. Stadı doldurması lazım bir an önce. Ve tabii ki destek gelirse bence oyuncular da iyi motive olurlar.
Abi vallahi çıkar. Abi kazanmasını istiyorum.
İnşallah çıkar. Valla şehir olarak herhalde pek futbol, spor beğenmiyorlar, istemiyorlar. Bakmayı sevmiyorlar herhalde. Yani biz dışarıdan geliyoruz, seviyoruz. Geldiğimiz zaman maçlara gitmeyi de seviyoruz ama inşallah seneye geldiğimizde maçlara falan gideceğiz. Zannetmiyorum pek yani öbürü Anadolu takımları gibi değil, mesela Konyaspor gibi, Kayserispor gibi falan, yani öyle büyük bir kitlesi yok.